Yarım asırdır eğitim veren Elazığ Musiki Cemiyeti, yetiştirdiği öğrenci ve sanatçıları Türkiye'nin dört bir yanına gönderiyor. bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde yedi kurucu üye tarafından kurulan Elazığ Musiki Cemiyeti, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Dernekler Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle Elazığ Musiki Konservatuarı adını aldı. Türk müziği, Türk sanat müziği, Türk halk müziği, harput müziği ve oyunlarını öğretmek, yaygınlaştırmak amacıyla kurulan cemiyet, aynı zamanda halk oyunları, enstrüman yapım, mandolin şubeleri ile elli yıla aşkın süreyle faaliyet yürütüyor. Türk müziğinin bütün enstrümanlarının öğretildiği ve koroların oluşturulduğu dernekten bugüne kadar devlet korosu şefleri, üniversite hocaları, devlet korosu sanatçıları, radyo sanatçıları yetiştirildi. Şu anda Üsküdar Musiki Cemiyeti'nin ikinci başkanı bestekar AlaattinPakyüz'ün de Elazığ Musikisi'nde aralarında bulunduğu binlerce üyeye ulaştıklarını belirten Elazığ Musiki Cemiyeti, Devlet Korosu ve Belediye Konservatuarı kurucu yetmiş dört yaşındaki sanatçı Naci Sönmez, yarım asrı aşkındır kapılarının gece gündüz kapılarının açık olduğunu kaydetti.
Senin için yandım, nedendir neden? Henüz aşkı tatmamış. Bir gönül vardı bende, henüz aşkı tatmamış. Tertemiz hislerine günah nedir katmamış. Tekrar. Şimdi koroyla okuyalım. Tertemiz Elazığ Musiki Cemiyeti bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yedi kurucu üye ile imza atarak yola çıktık. Elazığ Musiki Cemiyeti adı halkımızın yarım asırdır terk etmediği bir isim oldu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üçte ise Dernekler Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle Elazığ Musiki Konservatuarı Derneği adını aldı. Ben bin dokuz yüz yetmiş bir ile bin dokuz yüz doksan iki arasında yirmi iki yıl cemiyetimizin hizmetinde koro şefi olarak, cemiyet başkanı olarak, bazı konserlerde solist olarak görevler yapmaya Allah nasip etti. Daha sonra biz bin dokuz yüz doksanda Devlet Korosu'nu, yani Kültür Bakanlığı Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nu kurduk. Bu cemiyetin sayesinde cemiyetteki bütün arkadaşlarımın emekleri ve gayretleri sonucunda, üstün fedakarca gece gündüz demeden mesaileri sonucunda Kültür Bakanlığı Elazığ'a Devlet Korosu vermeyi kararlaştırdı. iki bin bir yılından beri, iki bin yirmi bir yılındayız şu anda. iki bin bir yılında pardon mezun verdi. iki bin yirmi bir bakın yirmi yıl aşkın süredir Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı her dört yılda bir mezun veriyor ilimize. Bu mezunlar öğretmen oluyorlar, K P S S'yi kazanarak sanatçı olabiliyorlar. T R T'de, devlet korolarında ve muhtelif sanat kurumlarında görev alarak hayata atılıyorlar. Profesyonel bir sanat yaşamı başlıyor eğitimden sonra. Elazığ Musiki Cemiyeti, yani şimdiki adıyla Elazığ Musiki Konservatuarı Derneği, bir defa bin dokuz yüz seksen bir yılında, yani Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılı nedeniyle biz bir konser verdik ve bir toplantı yaptık. Biz o yıl bin üye rakamına ulaşmıştık. Yani kayıtlı bininci üyeye biz ödül verdik. Şu anda yarım asrı yaşıyoruz. Yani sayısal olarak, rakamsal olarak ben üç bin, beş bin, on bin, elli bin, yüz bin rakamını telaffuz edemem. Ama şunu söylemeliyim ki Elazığ Musiki Cemiyeti, o halkımızın en tevazu adıyla terennüm ettiği Elazığ Musiki Cemiyeti, halkımızın bütün kesimlerine, en ücra yerlerdeki gençlerimizin bile buradan eğitim almasına neden olduk. Benim yetiştiğim yer Üsküdar Musiki Cemiyeti. bin dokuz yüz altmış beşte orada ben on yedi yaşında rahmetli Kemani Emin Ongan Üstadımızın dizinin dibinde büyüdüm diyebilirim. Çünkü ben on yedi yaşında bir gençtim. O kültür, bu kültürü, Türk sanat müziği kültürünü oradan aldırarak yetişmeye çalıştık. Döndük geldik memleketimize, cemiyetin kurulmasında vesile olduk. Ancak Musiki Cemiyeti, Üsküdar Musiki Cemiyeti'nin bu yıl yaşamının yüz altıncı yılı. Bizim kaçıncı yılımız? ellinci yılımız. Yani arada kaç yılımız var? elli altı yıl. Burada kapı kapısı kapanmayan derneği biz yarım asırdır yürütüyoruz. Ama bir öteki e, Önemli bilgi ne? Üsküdar Musiki Cemiyeti'nin şu andaki bütün yükünü sırtında götüren ikinci başkan, ki buradan ona da selamlar, saygılar olsun. Sevgili Alaaddin Pakyüz bestekar, Udi öğretmen, canım arkadaşım, bu cemiyetten yetişti. Elazığ Musiki Cemiyeti'nden yetişmiş bir değer şu anda Üsküdar Musiki Cemiyeti'ni yönetiyor. Bu çok önemlidir. Türkiye için verilecek bence en büyük musiki mesajı bu olmalı. Yani Elazığ Musiki Cemiyeti şu anda Üsküdar'ı da yönetiyor. Sol, sol, la, si, la, sol.